46 yaşındaki ünlü klarnet sanatçısı Hüsnü Şenlendirici kansere yakalanmıştı. Evli ve iki çocuk babası Şenlendirici'den hayranlarını üzen haber geldi. Ünlü klarnet sanatçısı Hüsnü Şenlendirici bağırsak kanserine yakalanmıştı. Sevenlerinden dua bekliyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Klarnet sanatçısı Hüsnü Şenlendirici bağırsak kanserine yakalandı. Evli ve iki çocuk babası 46 yaşındaki Şenlendirici hastalığı nedeniyle bıçak altına yattı. Rahatsızlığının ardından tedavisine başlanan Şenlendirici'nin bağırsağından 11 santim alındı. Sağlık durumunun iyi olduğu aktarılan sanatçı önceki gün hastanede klarnet virtüözü Serkan Çağrı ziyaret etti. Çağrı Şenlendirici'nin sağlık durumu hakkında sosyal medyadan bilgi verdi. Çağrı şunları yazdı. Kıymetli kardeşim, meslektaşım Hüsnü Şenlendirici'yi dün gece ziyaret ettim. Sağlığı hakkında aldığım bilgiler sayesinde endişem sona erdi. Oldukça başarılı bir operasyon geçirmiş. Her şey mükemmel gidiyor. En kısa zamanda eski günlerdeki gibi nefesiyle tüm sevenlerine güzellikler üfleyecek inşallah. Bir an evvel şifa bulması için tüm sevenleri olarak sizlerden pozitif duygu ve düşünce içinde olmanızı diliyor. Dualarınızı eksik etmemenizi rica ediyorum ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.